Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunlarda maceralara atılacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugün zombilerle falan dövüşeceğiz burada. Ödül var mı yok mu bilmiyoruz. Arkadaşlar. Evet. Gidip öğreneceğiz arkadaşlar. Önce merak ediyorsanız şuraları gezelim. Ben oradan videodan önce eşyaları aldım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Şimdi burada arkadaşlar zor olanlar var. Orada kolay olanlar var arkadaşlar. Ama ben zorlardan başlamak istiyorum. Evet, yayımızı aldık. Arkadaşlar. Şimdi bir tane tehlikeliden başlayalım. Arkadaşlar yanımızda yemek var mı bir bakalım. Yok arkadaşlar. Yemeksiz dayanacağız artık bir şekilde. Arkadaşlar farkındaysanız bunu hileli moda girmedim. Çünkü şey hileliye kaçarsak arkadaşlar maceranın hiç önemi kalmıyor. Burada karşımıza ne tür şeyler çıkacağını bilmiyorum arkadaşlar. Her yerde başka tehlikeli bir şey var. Örüm, örümceği gördüm mesela. İşte böyle karşımıza çıkacaklar. Biz de onları öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar yay değilmiş. Bu yüzden kılıcımı alacağım. Çünkü yay hızlı vurmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar hazırsanız görüyorum burada bir gizli geçit var.
Geldik arkadaşlar, bak. Gizli geçit olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Hani biz orayı buraya gideceğiz. Arkadaşlar burada bir köy varmış. Evleri gezelim mi yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar belki buralarda eşyalar vardır. Onları almaya gideceğiz. Arkadaşlar üst kata bir bakalım. Arkadaşlar bu çok gizli bir köy. Arkadaşlar bunların hepsi boş. Heh. Arkadaşlar bir uyuyalım. Çünkü akşam arkadaşlar net göremezsiniz videoyu. Arkadaşlar bir crafting'e baksaydık neyse. Uy arkadaşlar ben bunu akşam diye görmemiştim. Çok çok derinmiş. Arkadaşlar Creeper patladığı için başa dönmedik arkadaşlar. Uyuduğumuz yere döndük. Eşyalarımız burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar toprakları tekrar dikeceğim. kırk altı tane toprağım olmuş. Evet arkadaşlar dikmeye gerek yok. Şöyle atalım gitsinler. Arkadaşlar bu ev boş çıktı. Bu ev de boş büyük bir ihtimal. Ha, arkadaşlar örümceğimizi bulduk. Arkadaşlar örümceğe uçan vuruş yaptım. Aa, slime. Aa, bu bir şey yapamıyor. Lan. Bunlar yok, skeleton. İskelet vurmuştur. Büyük ihtimal. O okla vurduğu için ben de o da ok, okla vuracağım arkadaşlar. Yoksa gelemeden ölü öldürür bizi. Arkadaşlar. Nişan al ve ateş. Arkadaşlar nasıl vuruyorum? O beni vuramadan ben onu vuruyorum. Öldü. Arkadaşlar slime sorunu olmadığı için onlara dalmıyorum. Ama örümcek de suya dalıyor, göremiyorum ben.
Arkadaşlar çok güzel bir video oluyor, oluyor farkındayım. Arkadaşlar bu çok güzel bir köymüş. Köy gördüm, bu kadar güzel köy görmedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz gittik de nasıl çıkacağız? Arkadaşlar. Orayı da yatağa benzesin diye öyle bir şey yapmışlar. Arkadaşlar. Galiba buraya altınları, elmasları koy.
Öfkesi.
Arkadaşlar şuraya gereksiz eşyaları koyalım.
Nerede kartların Gökhan?
Koyduk arkadaşlar. Bir gereksiz top kaldı. Onları da belki bahçe yapıp ekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar ama bu sandıklar da hep boş. Sanırım şurada bir gizli geçit var diyeceğim arkadaşlar ama yok. Arkadaşlar bunlar niye buraya koymuşlar? Öf. Ne arkadaşlar şurada bir örümcek kalmış. Onu öldürüyor. Arkadaşlar bunları öldürmem çok kolay oldu. Farkındasınız. Şimdi buradan eşya toplamaya çalışacağız. Arkadaşlar. Aa, domuz öldü. Öldüreyim. Aa arkadaşlar boşuna ok götürdük. Eti çıkmadı. Aa, arkadaşlar şuradan gözüm denk geldi. Tam gidecek. Arkadaşlar orada kesin bir sandık var. Bu ne? Sanırım şurada bir, bir şey var. Arkadaşlar ben bir crafting yapıp şöyle bir fazla hiçbir şey kazanmıyoruz arkadaşlar. Farkındaysanız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da son. Arkadaşlar bir anda düştüm zannettim. Arkadaşlar slime'ı öldürdük de bunlar yenmiyor. Yani bu oyuna yemek alacağım diye slime'ı öldürmeyin arkadaşlar. Duman yok diye de ağ yapmışlar. Çakmak taşı bulamıyorlar ya arkadaşlar. Onu yapmışlar. Arkadaşlar bu modu yapanlar nasıl yapmış hala anlayamadım. Arkadaşlar buradan gidelim. Arkadaşlar açlığımız da çoğalmış. Buradan bir yerlerden. Aa, o da okçu arkadaşlar. Aa, onu öldürüp setlerini alabilirim. O bizi öldürmeden biz onu öldürelim arkadaşlar. Tam buradan bana nişan alamaz. <laughs> Evet. Arkadaşlar bunun pantolonu niye çıkmadı? Ha, tamam. Pantolonu da T şuraya uçmuş arkadaşlar. Alamıyorum. Ha, aldım. Ha, arkadaşlar bizim şeyimiz dolmuş. Bu yüzden gelmiyor pantolon. İyi arkadaşlar çok güzel oldu. Setimizi tamamladık. Ben de öldü sandım arkadaşlar. Arkadaşlar craftingimiz olsa set yapardık. Arkadaşlar şunu da at ne işe yarıyor ki? Arkadaşlar biz buradan buraya nere nereden gelmiştik? Ee, şöyle T N T sandık alalım. Alalım.
altmış dört tane. Tamam, bu yetecektir arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Ah, öldük arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir kütüphane buldum. Gizli geçit olabilir mi? Ya arkadaşlar. Arkadaşlar kitapları da açamıyorum. Ben bu kitaplarla ne yaparım Allah. Gitti bütün servetimiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomun yavaş yavaş sonuna gelelim.